Evet, orgazm maskemizi de çıkarttıktan sonra size nasıl sexting yapabileceğinizi göstereceğim. İnsanlar senin hakkında on beş saniye içerisinde bir karara varırlar. Başarılı insanları izle. Büyük hayaller kur. Hedeflerine odaklan. Oğlum böyle hoca mı olur lan? Lütfen flört mesafemizi koruyalım. Doğru flört mesafesi. Biriyle konuşabiliyor olmanın birinci koşulu agıcık gugucuk baba ben Merve'lerdeydim diye aynı hızda öğreniyoruz. Sürekli kendinizi eleştirmekten vazgeçin ama geri bildirimlere de açık olun. Erkeklerin yaklaşık yüzde doksan altısı seksi o başlatsa bana yeter hacıt demiş. <laughs> Kıskanmak, sevmek demek değildir. Rangalar eskittik, hocamla birlikte dilimizde tüy bitti, siz rahat rahat sevişin diye kadın erkek fark etmez bünyeye aç karnına tok karnına zerk edebilirsiniz. Bu işler ince işler. Sevgiler.